Arkadaşlar ben Hasan, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu Mehmet.
Evet.
Kendini zaten daha önceki videoda tanıtmıştı. Aramızda olmasından hala mutluyuz.
<laughs> Allah affetsin.
<laughs> Ulan o hoca hiç değişmeyecek vallahi.
<laughs> Adama selam veriyor. Yürü git lan şuradan diyor.
Oğlum seninki gene iyi lan, adamın atar bana ya. Bak var ya, gidiyorum adama selam veriyorum.
İyi zıplamadı.
Merhaba hocam nasılsınız diyorum. Adam göreceğiz diyor. Böyle korku filminden çıkmış gibi böyle. Adam değişik değişik şeyler yapıyor ya.
Başladı.
Ortaya mı koysak lan bunu? Neredesin sen?
Sen VIP adamın yanındasın değil mi?
Bakayım. Yok. Ha, Kolorin 95 diye biri var.
Tamam.
Onun solundayım ben.
Tamam lan. Biz direkt ortaya dalalım bu sefer.
Oğlum ortaya. İyi hadi ortaya dalalım.
Ortadan sonra kaçarız. 5, 4, 3.
Ben seni gör. Abi zıplayamadım. Anam koştum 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 koştum. Anam. Kanki ikimize birer ayakkabı aldım. Kaçıyorum.
Neredesin? Ne yana kaçtın? Ateşli yoldan mı kaçtın?
Senin doğduğun yöne doğru kaçtım ama.
Allah cezanı kaldırsın.
Neredesin oğlum sen?
Bir tane büyük bir ev var. Oraya doğru mu gidiyorsun?
He böyle yarı inşaat gibi. Oğlum neredesin sen? Ha gördüm ben seni, arkandayım. Devam etsin.
Oo kebap.
Al şu şeyin donu, ayakkabı ana. Vermeye fırsat.
Gel içeride adam var öldürek.
Bende şey yok. Kılıç yok.
Olsun gel alırız. Onda da kılıç yok.
Kanki adam dışarı.
Gel ya zırh var herifte.
Tamam. Oktay diyor adamın adı değil mi? Hadi yürü. Dışarıda adam.
Kaçtı herif.
Lan ne kaçacak?
Oktay değil misille filan. Cins bir ismi var. İyi gerizekalı. Canı çok az bir şey kaldı. Göt korkusuna kaçtı. Yukarı çıkıyor. Gel bak kırmızı şeyin üstüne gel. Ben alırım bu herifi.
Kırmızı şey dediğin ne lan? Evin iç...
Ya bir tane
Dur. Heh söyle sen şimdi. Heh.
herifi attım aşağı.
Tarafından öldürüldü tamam.
Gel gel gel. Bura itim kaynıyor.
Abi sen neredesin bana söylemiyorsun ki. Gel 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 diyorsun sadece.
Abi. Ortaya mı gelsen ki sen?
Ya söyle sen bana neredesin onu söyle. Kırmızı şey dedin. Kırmızı şeyin üstüne çıkıyorum ben şimdi.
Ben onun üstünden herifi öldürdüm.
Burada biraz önce sandık vardı. Nereye kayboldu?
Bak bir tane daha herif öldürdüm. Sen daha iki eve gel. Ben onun dibindeyim.
Ben de o evin kapısına geldim şimdi. Bak kapısındayım ben o evin.
Bak bak bak. Heh, bekle çarpmazındayım ben senin.
Sen misin o? Ha tamam.
Senin neyin eksik?
Hiçbir şeyim yok. Denecek kadar az. Ben şöyle etrafa bakayım abi.
Tut şunu. Şunu tut. Şunu tut. Ekmek lazım mı?
Bak.
Heh. Bot verdik.
Kılıç varsa kılıç ver.
Kılıç yok.
Ah. Hepsine karşılık kanki.
Ya siktir git. <laughs>
<laughs> Anam adam demir set.
Aç.
Kaçıyorum zaten. Şuradaki sandığa bak da kaç. <laughs> Anam. Adam hepsini sömürdü ya.
Gelen giden yok. Yürü.
Alıyorum alıyorum gidiyor. Alıyorum alıyorum gidiyor.
Benim can yok. Şey yok. Yemek.
Abi ben de itemleri dizdim de.
Ne var sende?
Kılıçtan başka her şey var. Bir de gövdelik.
Bunun altında bir bok yok.
Farkındayım. Görebiliyorum.
Biz Muhammed'le oynarken yoktu çünkü. Ben burada bir tane daha chest.
Neredesin sen?
Bak dağın tepesine doğru çıkarsan dağın tepesine doğru şeyler var. Chestler var. Güzel güzel.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Suyun içinde de varmış.
Ben dağın tepesine doğru çıkıyorum abi.
Şeyin var mı?
Kılıç mı?
Kılıç değil.
Yemek mi?
Sopa. <laughs>
Sopam var. <laughs> Adama sopayla dalacağım çünkü ben. Abi var ya burayı gördükçe hep aklıma o zehirli oklarla öldük ya, o aklıma geliyor ya. Hala içime dokunuyor ya. Ve var ya senin o dediğin güzel chestlerden ben daha bir tane bile bulamadım.
Depeler de var.
Oo burada sulu bir yer var. Uuu tamam. Bu sulu yerin dibinde bir tane buldum ben. Aç şunu aç şunu. Abi içinden pantolon bana lazım olmayan her şey çıktı maşallah. Şimdi evet.
Her bokum var.
Altın elmam varmış benim. Alalım o zaman. Şu yemeği de al. Yemek dışında her şeyi at.
Bak orada iki tane kule var ya.
Nerede?
Nerede lan?
Ya biri beyaz, biri şey, biri taştan işte, kırık taştan.
He.
O kırık taşın tepesine ben çıkıyorum.
Tamam. Birazdan buluşuruz ya. İnşallah ölmezsek.
Ben ölecek gibi görünmüyorum Allah'ın izniyle.
Abi. Vallahi var ya şurada beni biri öldürmeye çalışsa kendimi savunacak hiçbir şeyim yok ya.
Gel diyorum yanıma.
Neredesin? Ha. Kulenin tepesindeydin doğru.
En tepesindeyim şu an.
Ama o kuleler nerede işte? Sıkıntı orada. Benim şey videodan dolayı oyun kasıyor biliyor musun biraz? Ondan düşürdüm şeyi. Görüş mesafesini.
Ya Allah belasını versin. Sandığı boşaltmışlar.
Normal yani. Sadece oynayan biz değiliz Mehmet. Ana. Ender chest var. Ve içi boş. Ender chest.
Gerizekalı, o Ender Chest'in içine sen bir şey koyman lazım.
Koyup ne yapacağım oğlum?
Başka bir yerde Ender Chest bulursam içinden alabildim. <laughs>
Bu değişik fantazilere bence gerek yok. Ya bence. Şahsi kanaatim bu. Yani koyacak kadar önemli bir şey varsa zaten yanımda olur.
Neredesin?
He? Ben hala odaya dağın tepesinde geziyorum hala.
Neredesin?
Ve bu chestleri hep boşaltmış şerefsizler.
Dağın tepesindeki chestlerde bir bok yok. Haberin olsun.
Çok güzel şeyler var dedin biraz önce bana. <gasps> Burada 3 tane.
Ya vardı, almışlar işte.
Dur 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 ben kaçıyorum bir dakika. Burada 3 tane adam var. Hepsi birbirine giriyor. Birazdan beni görürler. Hangi bak ben neredeyim biliyor musun? Bu mavi var ya, mavi mavi. Şey yol vardı hani kırmızısı vardı filan.
Bir tane adam gördüm kanka. Sen olabilirsin. Önünde ağaçlar falan var.
Dağın tepesinde mi? Mehmet kapat şu telefonu. O sen değilsin. Abi neredesin ya? Vallahi bu itemlerle ölmek istemiyorum.
Gel. Bir tane adam buldum. Onu öldüreceğim.
Adamına başlatma şimdi, beni bul. Kılıcım yok. <laughs> Şu an çok ezik durumdayım. Ve işin garip tarafı ne biliyor musun? Demir set dizdim ben. Yani zırh hariç ama.
Piç. Öleceğim.
Sakın! Kaç!
Öldürdü ya.
Yapma ya.
Ya full set diziydim bir de Allah cezasını.
Vermesin.
Evin içindeymişsin lan. Sen ta neredesin ya? Gerizekalı dibimdeymişsin.
E dedim sana.
Şey görüş mesafesini düşürmüş en sona kadar da. Bir bok görebildiği yok. Bak çık oradan.
En sona.
Bak gel şuraya.
Nereye?
Onun içi boş, ben aldım oraları.
Nereye gideyim? Sen söyle. Sağ sol öyle tarif et.
Bak kule var orada bir tane bak.
Kule deme, sağ sol değil.
Arkanda.
Ben göremiyorum hiçbir şey.
Sola dön.
Sola. Şu mu?
Ne? Git oraya doğru.
Gittim.
Ve çıkamıyorum. Girdim.
Girme o kuleye.
Girdim.
Çık orada. İn aşağı o merdivenlerden aşağı in. Ben oradakileri aldım ya. Sen benim sözümü tut.
Oğlum bir dur bak. Çık dedik, çıkmaya çalışıyorum şimdi. Sus.
Sağa dön. Onu ben aldım gel. Zıpla orada.
Sağ.
Çık bak. Şunun tepesinde adam var.
Şunun mu?
He. Elinde tahta kılıç var. Alabilir miyim?
Çubukla mı?
<laughs> Ne olacak da?
Allah Allah.
Gerizekalı çık yukarı at herif aşağı. Herifin içinde bir şey yok.
Oğlum deli deli konuşma ya.
Senin itemlerin onun itemlerinden daha iyi. Beni öldürdü. 16 tane canı var, can dolduruyor şu an.
16 tane mi canım var? Ne yapalım?
Ya 20'de 16 işte, sen boş ver orayı. Çıkıyor mu?
Çıkıyorum tabi.
Dur ben de geleyim.
Abi <laughs> çıkamıyorum ya. Ne cins bir merdiven bu?
Zıplayarak gideceğim kanka orada. Shift'e basarak git bazen de adam seni görüyor çünkü. Sana bakıyor kanka. Öldürür.
Evet.
Bu seni öldürür. <laughs> Ve aşağı doğru geliyor. Yok gelmiyor.
Öldürecekse de yapacakmış.
Yakacak seni. Yakacak.
Bana ne oğlum, ben ineceğim aşağıya.
Oğlum gel ya. Bir vurumluk şey var. Vursan at. Zıplar atarsın aşağı.
Eğer var ya ölürse.
Çünkü aşağıda da iki tane adam var. İkisi de demir zırhlı. Hatta üçe çıktılar.
Evet, hayırlı olsun.
Çıkar çıkmaz vur bak arkanda. Helal. İn şimdi aşağıya itemlerini topla. <laughs>
Adamlar nerede?
Bekle.
Oo, bir coin kazandım. Puan, coin artık neyse.
Point. Aşağı item kaynıyor. Benim itemler. <laughs> Bunun hepsi benim idi. Yakamadım iti. Okum da vardı.
Ah, aman Allah'ım.
At. Q'ya bas, at bazılarını. At.
Atacağım zaten, dur. Şimdi şunu giy.
Bak orada ha, aldın onu, onu atma. Ha, onu at. Onu at, onu at. Zırh çıkmadı mı lan hiç?
At gitsin. Vallahi çıkmadı adam ya.
Yak onları.
Kanki adam geliyor mu, sen onu söyle.
Bir tane karşıda var. Full demir hem de.
Ona. Şşş.
Yak orayı da ondan sonra. Tamam kaç. Gördü adam çünkü seni.
Bak kanki. Woohoo!
O düşene kadar ha var diyor.
<laughs> Adam beni öldürecek. <laughs>
<laughs>
Neyse en azından kendimi savunabileceğim bir şey oldu artık.
Ortaya git, ortaya, ortaya.
Ortana başlatma şimdi. <laughs> 5 kişiyiz. Kaç? Yok 5 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiymişiz.
7 kişisin. Ortaya varırsan ortadan Uzaklaşan bir tane adam var. Sen direkt oradan şeyini yapıver. Demir kılıcını.
Neyi? Oo, demir varmış.
Ben gördüm ta ben buradan söylüyorum.
<laughs> Kanki adam geliyor mu filan sen ona bir bak.
Sen devam et.
Benim bu şeyde bir sıkıntı vardı. Bu böyle geri atıp duruyor beni, sıçacağım abi. Şiştim artık biliyor musun? Ana vicdansız ya.
Kanka adam gelmiyor.
Oğlum bak yapacağın espri <laughs> şimdi var ya.
Vallahi adam geliyor arkanda. Şerefsizim arkanda.
Hani. Gel.
Alırsın lan sen onu.
Aa, öldüm ya.
Adam altın elma yemiş amına koyayım. <laughs>
Onu önce söyleyecektim Mehmet.
Yeni gördüm.
<laughs> Allah Allah. Adam dibime kadar gelmiş beni öldürmüş. Ya bir deathmatch'e kalamadık zaten ya. Sinirlendim şu an.
Daha yeni senin yüzünden öldük.
Sus.
Ayrılmayaydın götümden. Ben ne güzel itemleri topladıydım.
Allah Allah. Sus.
Tamam kapat hadi.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin gidişatını belirlemek için yorum atmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Mehmet'in söyleyeceği bir şey varsa söylesin.
Yok. Hayırlı akşamlar hadi bakayım.
Hadi görüşürüz.
<laughs>